Barış Terkoğlu, Ecdadın Suskun Ezanları. Hatırlamak bazen hiç bitmeyen bir veda gibi. Hele insan yoklukta varlığı yaşamaya çalışıyorsa. Bir Fransız belgeseli ölen balıkçıların ardından eşlerinin yasını tutan dulları kameraya çekiyor. Ne garip, yatağın aynı tarafında yatmaya devam ediyorlar. Sanki kocaları halen yataktaymış gibi sınırı geçmiyorlar. Sevginin ardında bıraktığı boşlukta onu yaşatmayı sürdürüyorlar. Sultanahmet'te yetmiş yaşını aşmış bir hamal görüp de artık kimsenin hatırlamadığı bir adresi sordunuz mu? Size düşünmeden tarif edip ardından da hanı hamala, evi bakkala, ormanı çakala soracaksın dediyse kastettiğim odur. Adı İbrahim Güleç. Neredeyse altmış sene, yani kendini bildiğinden beri Babıali'de hamallık yapar. Yeniler bilmeyebilir. on sekizinci yüzyılda devletin merkezi haline gelen Babıali'ye on dokuzuncu yüzyılda Türk basını yerleşti. Kural tanımaz piyasa düzeninin Sultanahmet'e otelleri, gazeteciliğe ise plazaları uygun görmesiyle Babıali düzeni yıkıldı. Yayıncılıksa can çekişmeye devam etti. Babıali'de Gün Batımı kitabı Yaşar Kemal'in de Rıfat Ilgaz'ın da dost bildiği bir hamalın gözünden çöküşü anlatıyor. Sorsanız muhafaza ediyoruz, muhafazakarız derler. Güleç'i okuyunca emin misiniz diyoruz. Bir de Osmanlı Başbakanlık Arşivinin hicranlı hikayesi var. Arşiv Babıali'nin son nefesiydi. Onun da bilinmez bir elin gayretkeşliğiyle nefesini kestiler. Babıali'den söküp çıkardılar. Hiç olmazsa yerine yayıncılar için, kitap evleri için bir kültür varlığı inşa edilebilirdi. Ama onu da yapmadılar. Yıkıp yerine Devlet Arşivleri Revize İnşaatı adı altında beş yıldızlı bir otel dikiverdiler. Bunu da iktidarımız süresince kültürde gereken noktaya gelemedik diye hayıflanan AK Parti'nin idaresi altındaki İstanbul İl Özel İdaresi yaptı maalesef. İbrahim Güleç yaşam tarzı ve dünya görüşüyle iktidardaki partinin mazisinin içinden gelmiş. Ama inşaat yapmak için hiçbir değer bilmeyen düzenin Babıali'yi ve tabii Sultanahmet'i ne hale düşürdüğünü içi acıyarak izliyor. Evi de Sultanahmet'te olan Güleç'ten Ayasofya için eylemler yapanların iş Sultanahmet Camii'nde namaz kılmaya gelince ortalıkta olmadığını öğreniyoruz. Sultanahmet'e gelince caminin kubbesi martı yuvası olmuş, avlusu turist yığınlarıyla dolup taşmaya başlamış, evleri otelleşmiş, yaşam özümüzü terk ederek yozlaşmış bir mekan olarak yaşamını devam ettirmekte. Düşünün ki böyle bir camide altı yedi kişi sabah namazı kılıyor. Mahalle camileri ise çoğu zaman sabah namazına kapalı. Ezan bile okunmuyor. O yüzden Sultanahmet ve civarını üzüntü ve gamlı bir şekilde yaşıyoruz. Emek veren ecdadın kemikleri sızladıkça bizlere de yazıklar olsun.
Bizdeki tarikatların geneli Nakşibendiliğin Halidi kolundandır. Çoğunluğu Gümüşhanevi tekkesinden çıkmadır. Damat İbrahim Paşa'nın eşi Fatma Sultan'ın Babıali'nin karşısında on sekizinci yüzyılın ilk yarısında inşa ettirdiği Fatma Sultan Camii'nin de on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren camiyi merkez alan tekkenin de yerinde yerler esiyor. Hamal İbrahim Güleç anlatıyor. Ben İstanbul'a geldiğimde kalıntı vardı orada. Hatta yarım şekilde minaresi duruyordu. Etrafında barakalar vardı. İçlerinde bekarlar kalıyordu. Orada çalışanlara nerede kalıyorsun diye sorulduğunda kırık minare derlerdi. O minare ve civarı, yani eski cami ve caminin etrafında medrese varmış. O medrese devrin uleması Gümüşhanevi Hazretlerinin kaldığı mekan, hala defterdarlığın önündeki sokağın ismi Gümüşhanevi Sokak'tır. Şimdi o tabelayı da kaldırmışlar. İstanbul kültür mirasını en iyi bilenlerden Semavi Eyice de Güleç'i doğruluyor. bin dokuz yüz elli yıllarında Türkiye Anıtlar Derneği'ne ihya ettirilecek camiler listesine Fatma Sultan Camii de alınmıştı. Fakat bu tasarı gerçekleşmeden bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz elli yedi yıllarında imar adı altında yapılan yıkımlarda cami de birkaç gün içinde yıkılıp ortadan kaldırılmıştır. Sonraları caminin arsası defterdarlık tarafından alınarak otopark ve yeşil alan halinde düzenlenmiştir. Yaşanan yangınlara rağmen kalıntıları duran camiyi yıkan muhafazakarların ne kadar kâr ettiğini bilmiyoruz. İbrahim Güleç, M T T B'nin de aralarında olduğu sağ kuruluşlarda çok vakit geçirmiş. Ama Babıali onu her görüşten yayınla, yazarla ilişkiye sokmuş. Necip Fazıl'ı ağzından çıkan hakaretlerle, emekçilere karşı kötü tavırlarıyla hatırlıyor. Asrın balıydı ama bazen iğnesi benim gibi adamın canını acıtıyor diyor. Öte yandan en samimi olduğu yazar Rıfat Ilgaz. Onun Sirkeci'de Selahattin'in yerinde yazdıklarını teslim alan İbrahim Güleç, dizdirdiğini, bastırdığını, ciltlettiğini ve dağıtıma kadar taşıdığını anlatıyor. Hakkını almaya gelince de kavga hep Rıfat Ilgaz'ın fazla para vermeye çalışmasından çıkıyor. Ilgaz'ın kurduğu Çınar Yayınları'nın logosunun fikir babasının Hamal İbrahim Güleç olduğunu öğreniyoruz. Kurucusu Garbis Fikri'den sonra İnkılap Yayınevi'ni yöneten oğlu Nazar Fikri'yi de şöyle anlatıyor. Bir gün matbaanın arka bölümünde yere kağıt serdim. Üzerinde namaz kılıyordum. Bunu Nazar Bey görmüş, matbaanın müdürü olan Erdoğan Saygılı abiye, Erdoğan, İbrahim yerde namaz kılıyor, ona namaz kılacak yer yaptır demiş. Nazar Bey Ermeni olduğu halde hem İslam dinine hem bana büyük saygısı vardı.
Sahiden bizim muhafazakarlar neyi muhafaza ettiler? Şimdi korona sebebiyle kargocuları konuşuyoruz ya. Hatırlarım, tarihi anların önünde ortası oturmaktan çukurlaşmış koca taşlar olurdu. Neden bilmezdim. Öğreniyoruz ki onlar bir zamanlar hamallar dinlensin diye vakfedilmiş dinlenme taşlarıymış. Babıali'yi otel cennetine çevirenler o taşları çirkin görüntü diye söküp atmış. Binaların üzerine güvercinler yuva yapsın diye yerler hazırlanırken bizimkiler güvercin konup pisletmesin diye dikenli teller döşemiş. Biliyorum, insanlığın karıncaları bir gün kendi kaderini kendi elleriyle yazacak. O gün hatırlamak artık acı vermeyecek. Barış Terkoğlu.